Filmlerde pire torbası derler ya, işte aynen öyle. Pire torbası bir kedi. Böyle durumlarda yapabileceğimiz e, tek şey var. Veteriner hekimlerden ilaç almak ve ilaç uygulaması yapmak. Peki böyle bir imkanımız yoksa, yani belirli bir süre geçici olarak ne yapabiliriz? Benim uyguladığım yöntem limon. Ee, yıkamak da fayda veriyor ama kediler yıkanmayı sevmiyorlar. Böyle limonlu bir pamukla silmek. Tabii bu onları huzursuz ediyor ama bazen o kadar çok oluyorlar ki mesela şu çenelerinde yara oluyor. Böyle limonlu bir pamukla siliyorum. Bu sayede pireler uzaklaşıyor. Mesela çok büyükler var, böyle eklem yerlerine artık yuva yapmışlar. Tabii bu da hayvanın sağlığını olumsuz etkiliyor. Şöyle şuralarına. Ee, zaten ıslanınca pireler hareketsiz kalıyor ve bu şekilde uzaklaşmış oluyorlar. Ama tabii ki en güzeli ense damlası yapmak. Bu sadece bir anlık bir çözüm. Çünkü yumurtalardan çıkmaya devam edecekler. Onun için ilaçlamak önemli. Uygun fiyata ve kaliteli bir ilaçla bu çocuklarımız sağlığına kavuşabilir.